Merhaba arkadaşlar. Bugün beş G nedir? Bunların faydaları ve zararları hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Öncelikle beş G nedir? beş G teknolojisi ne demek? beş G Türkiye'de kullanılıyor mu? Bu konulara sizlere değinmek istiyorum. Son zamanlarda koronavirüsü ile beş G teknolojileri bir kez daha gündeme geldi. Dünyanın pek çok yerinde sosyal medya üzerinde yayılan beş G bağışıklığımızı baskılayarak Covid on dokuza yakalanmamızı sağladığı söylenmeleri, Covid on dokuzun beş G altyapısı ile yayıldığı iddialarına kadar uzandı. Şimdi sizlere beş G'nin ne olduğunu kısaca anlatmak istiyorum. beş G nesil mobil telekomünikasyon hizmetleri yeni nesil kablosuz tele teknolojisidir. beş G daha hızlı iletişim için farklı frekansları kullanan bir sistemdir. Peki bu beş G teknolojinin özellikleri nelerdir? dört G'ye göre farkları var mıdır? Bunlar kısaca size anlatmak istiyorum. beş G'nin özellikleri kısaca şöyledir. İlk olarak mobil ağ servislerini kullandığımız enerji maliyetlerini yüzde doksan hatta yüzde yüzlere kadar azaltma sağlayacaktır. dört G'ye göre daha hızlı ve hızlı bağlantı bize katkıda bulunacaktır. İletilen bit başına güç tüketimi neredeyse binde bir kat aşağı düşecek, indirme süresi düşecektir. Örneğin dört G'lerde otuz altmış saniyede indirilen bir videoda beş G hizmeti ile dört saniye gibi kısa bir sürede sizlere bunu indirimini sağlayacaktır. Bu size enerjide tasarruf ettirecektir ve telefonlarınızın pil süresi daha da azalacaktır. Peki beş G Türkiye'de kullanılıyor mu? Tahmine göre arkadaşlar beş G ülkemizin ilk olarak iki bin yirmi bir yılı içinde deneyimleneceğini söylenilmektedir. Bazı merkezlerde kullanım, kullanıma sunulup altyapı uygulamalarına göre zamanla yaygınlaştırılacak. Ülke genelinde de kullanım iki bin yirmi iki yılı başlarında öngörülmektedir. Ama bazı videolarda, bazı haberlerde ve telefonlarımızdaki aldığımız video görüntülerinde beş G'nin şimdiden kullanılmaya başlandığını, daha doğrusu yani altyapı olarak hazırlanmaya başlandığını kısa kısa deneyler olarak gösterilmektedir. Son zamanlarda görüldüğü gibi insanları korkuyla veyahut da herhangi bir Covid virüsüyle yargılayarak insanları evlerimize hapsettikleri bu zamanlarda beş G'nin insanlar dışarıda yokken daha da çok kullanıldığını ben büyük bir oranla görmekteyim.
Evet arkadaşlar, şimdi beş G'nin size zararlarını kısaca anlatmaya çalışacağım. Amerika'da beş G'ye henüz geçiş yapamamışlardır. Çünkü bazı sorunlarla ve teknolojiklere uygun olmasına rağmen beş G'ye uyumlu olmadığına karar vermişlerdir. Hatta Belçika'da beş G çalışmaları durduruldu. Pek çok radyasyon tehlikesi olduğu için bu beş G çalışmalarına pek olumlu bakmamaktadırlar. beş G teknolojisinin yüksek hızda ve düşük gecikme ile internet sunabilmesi için yüksek frekanslı dalga boyları kullanılıyor arkadaşlar. Bu ne demek? Daha fazla radyasyona tabi kalacağımız anlamına geliyor. Bu dalga boyları düşük frekanslı olanlardan daha fazla enerjiye sahip. Yani bizi daha fazla etkiliyor. Üstelik dalganın uzunluğu kısaldığı için daha fazla anten yerleştirmek gerekiyor. Yaklaşık olarak her yüz metre, yüz elli metreye bir baz istasyonu, yani güçlendirici antenler kullanılmak zorunda arkadaşlar. Bu da şehrin hemen hemen her yüz metresinde, yüz elli metresinde antenleri, baz istasyonları görmemize neden olacaktır. Antenlerin sayısındaki artış düşük frekanslı radyo dalgalarının da artışa neden olacak ve vücudumuzun bu dalgalardan olumsuz etkilenme ihtimali artacaktır. Bilim insanları beş G'nin yaydığı radyasyonun insan D N A'sına, evet arkadaşlar, insan D N A'sına zarar vereceği ifade ediyor. beş G istasyonları kurulduğu zaman arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda göreceksiniz çok sayıda canlının ölümlerine, yani kuşların ölümlerine, hayvanların, insanların hastalanmalarına şahit olacağız. Ve son zamanlarda araştırmalara göre bitkilere, ağaçlara ve onların üzerindeki çiçeklere bile etkisi olduğunu, onları kuruttuğunu ve verimden düşürdüğünü de göstermektedir. Helsinki Üniversitesi'nde beş G'nin sağlık açısından risklerini kimsenin tam olarak bilmediğini söylemektedir. Ne kadar emisyonlu radyasyonun etkilerinin artacağını, insanlara nasıl zarar vereceğini, güvenli olduğu görüşünün düşük seviye radyasyon sağlığa zararlı değildir varsayımına dayanmadığı ifadelerinde eklenmektedir. Hatta Almanya'daki Aachen Üniversitesi'nde güçlü radyo frekanslarının olduğuna dair pek çok çalışmaları dikkat çekiyor ve beş G ile uzak durulması gerektiğini söylemektedirler.
Hatta yapmış oldukları bu araştırmalarda iki yıllık bir zaman dilimi boyunca günde dokuz saat, evet arkadaşlar günde dokuz saat elektromanyetik alana maruz bırakılan fareler üzerinde uygulanan testlerde farelerin beyinlerinde, kalplerinde ve testisler dahil olmak üzere sinir sistemlerinde değişmeler yaşandığı ve hücre ölümlerinin arttığı ortaya koyuyor. Bu araştırma hayata geç-, geçirildiği sırada beş G teknoloji henüz daha geliştirilmemiş arkadaşlar. beş G teknolojisi daha bu boyutlara gelmemiş düzeydeydi. Düşünün ki beş G boyutlarında, yani etkilediğimiz radyo frekanslarının, yani radyasyonların yüz kat daha arttığını düşünürseniz bunlar pek iç açıcı görünmemektedir. beş G frekansları ile arkadaşlar güvenlik tehlikesi de Türkiye'de gün yüzüne çıkmaktadır. Aselsan'ın yapmış olduğu ULAK sistemi baz istasyonları pek çok yerlerde sisteme alınmıştır. Yaklaşık olarak dört yıldır süren iki bin beş yüz, iki bin beş yüzü aşkın ULAK şebekesinde kullanıcı açıklandı. Yani beş G sistemine geçiş olduğu zaman ULAK sistemi devre dışı kalacak ve böylece telefonlardan, internetten ve hangi yer olursa olsun bütün bilgilerimizin beş G teknolojileri üzerinden çalınacağı ve bizleri her türlü zaafa uğratacağı görülmektedir. Hatta bu konuya benzer bir Huawei sistemi ile ilgili Trump ve A B D hükümeti zorunlu olmadıkça kimsenin Huawei kullanılmamaları gerektiğini, kamu kurumlarında da Huawei'nin kullanılmasını yasakladılar. Çünkü casusluk sistemi olduğunu gördüler. Yani böylece beş G sistemi dünyadaki bir numaralı casusluk sistemi olarak da bize tehlike olarak görülmektedir. Evet arkadaşlar, son olarak beş G teknolojisi güvenlik ve sağlık tehditleri içeriyor. Henüz bu tehditlerin gerçekleştiğini kanıtlar nitelikte somut bir çalışma, rapor ve buna benzer hiçbir bilgi ve bulgular bulunmamaktadır. Dünya beş G için büyük bir yarış içerisindedir. Firmalar ve kurumlar bu yarışın içerisindeyken, koşarken yolun sonunda bir çukur olup olmadığına bakılmıyor. Görünüyor ki beş G zararının olup olmadığı beş G hayatımıza girdikten sonra yaşayarak deneyimleyebileceğiz ve umarım söz ettiğim gibi daha kötü bir etkilerle karşılaşmayız. Şimdi sizlere beş G'nin faydalarını anlatmak istiyorum. Umarım bu bizi biraz da olsa mutlu edecektir.
beş G teknolojisinin faydası kendisinden önceki mobil nesil teknolojileri gibi elbette hız ve kapasitede çok yüksek artışlar vaat ediyor. İndirme hızı eskisine göre yüzde yüz daha hızlı olacaktır. Ve bu hızlı olduğu için enerji bizim tasarrufumuza edeceklerdir. Bugün binlerce cihaz bir baz istasyonuna bağlanıyor ve sunular kapasiteyle paylaşılıyor. Ancak gelecekte böyle bir sistem kalmayacaktır beş G'ye geçiş yapıldığında. iki bin yirmi yılında bir evde ortalama beş yüz sensörün çalıştığı tahmin ediliyor. Örneğin bir kilometre kare alan içinde bir milyon cihaz sorunsuz ve herhangi bir kesinti olmadan beş G ile mümkün olarak çalışacaktır. Herhangi bir hızında yavaşlama olmayacaktır. Düşük gecikme süreleri yaşanacaktır. Hatta bir film indirirken otuz dakika, yirmi dakika beklemek yerine bir dakikada kocaman bir filmi indirebileceğiz arkadaşlar. Frekans kullanımı bize daha da kolaylık sağlayacaklar. Çoklu giriş dahi olsa herhangi bir sıkıntı yaşamadan aynı alanda gerekirse beş yüz telefonu aynı şebekeden aynı hızda kesintisiz olarak kullanabileceğiz. beş G teknolojisiyle evimizdeki buzdolaplarını, televizyonları, hatta arabamızı bile kullanabileceğiz. İstediğimiz şekilde, istediğimiz hızda hepsine erişim sağlayabileceğiz. Yüksek hızda, hareket halinde kesintisiz iletişime geçeceğiz arkadaşlar. Ne bir deniz olsun, ne bir tünel olsun, hiçbir şekilde kesinti olmayacak ve bize minimum enerji sağlayacaktır. Sizlere kısaca beş G hakkında bilgi vermeye çalıştım. Zararlarını ve faydalarını da anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Şimdi bana sorduğunuz zaman ben beş G teknolojisine geçmek ister miyim diye sorarsanız, seçim hakkı olsa kesinlikle beş G sistemine geçiş yapmak istemem. Ama gördüğüm kadarıyla hiçbir şekilde seçim hakkı olmayacağını, daha doğrusu hiçbirimizin seçim hakkı olmadan beş G sistemine mecbur olarak geçiş sağlayacağımızı düşünüyorum. Ve ben gitgide inandığım bir nokta ise bu koronavirüs nedeniyle insanların evlerine hapsedilerek bunların dışarıda etkisi en az seviyeye düşürülerek deneyler yapıldığını fark etmekteyim. Umarım bu konularda yanılmış oluruz ve günümüz her zaman güzel olur. Devir teknoloji devri arkadaşlar. Umarım insanları çipleme sistemiyle, bu beş G ile köleleştirmeyiz. Yeterince zaten biz köle olmuşuz bu dünyada ve bu köleleşme de her geçen gün daha da artmaktadır. beş G ile hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak arkadaşlar.
beş G yani beşinci nesil mobil internet sağlayıcısı. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere bilgi vermeye çalıştım. Bir dahaki videomda bilim insanların zamanı geriye alabildi mi? Zamanda ileriye ve geriye gitmeyi gerçekten başarabildiler mi? Bunlarla ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum. Bir sonraki videomu kaçırmadan takip etmenizi istiyorum. Ayrıca YouTube fenomenimiz HÜBERK izlemeyi ve takipte olmayı, abone olmayı kaçırmayın.